Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, YouTube'dan nasıl video atılır onu göstereceğim size. Öncelikle YouTube'a giriyorsunuz. YouTube'dan istediğiniz bir şeyi yazıyorsunuz. Ona girin. Ondan sonra hangisini istiyorsanız ona basıyorsunuz, hangi video istiyorsanız. Ondan sonra buradan şu tepede iki tane tıklıyorsunuz. Şu, şu YouTube'un yanına noktanın da arkasına P P yazıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Burada böyle bir sayfa açılıyor. Buradan indirmeke basıyorsunuz. İlk başta olmayabilir. Böyle saçma sapan sayfalar gelebiliyor. Tekrardan çıkın. Tekrardan girin. Böyle bir şey yer açılacak. Buna giriyorsunuz. Başta yaptığınızda şurada video iniyor. Eğer ki nereye indiğini merak ediyorsanız e, videoya girip şu videonun şurasında böyle yukarı bir işaret var. Ona basıyorsunuz. Klasörü göster var. Buna basıyorsunuz. Nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Görüşmek üzere. Videomuz bu kadardı. İnşallah yararlı olur. Size yardımcı olur. Bay bay.